İki nolu, iki nolu bir foto şeyde girelim, videoya da girelim lütfen. Girin arkadaşlar. İki. Bu fotoğraflarda sizin bir ilişki yaşadığınız, aranızda bilmiyorum aşk mı var başka ama bir ilişki yaşadığınız aşikar yani.
Evet.
Tunca Hanım buyurun.
Ee, şöyle söyleyeyim, bir e, kişiye kefil oldum, o ödemeden aman başıma bir şey gelmesin, bu kefilliğimden dolayı para ödeyeyim demek yeni bir dolandırıcılık yöntemi. Umarım böyle bir yöntemle karşı karşıya kalmadınız.
Mü Mümin Bey, hatta mısınız?
Evet.
Tamam, siz sevgili oldunuz mu? Bir aranızda ilişki oldu mu?
Ya abla bunu sen niye soruyorsun? Ve velev ki oldu.
Hayır diyor ki, sen Zeliha Hanım söyler misiniz? Zeliha Hanım diyor ki benim güvenimi kazandı, ben de evleneceğini söyledi, bir gelecek vaat etti. Arkasından da e, işte beni kandırarak paramı aldı diyor. O yüzden soruyorum.
Bakın. Ee, beş milyon gibi para söz konusu değil, olamaz da.
Ne kadar aldınız peki para? Neyin karşılığında aldınız?
Ya bilmiyorum. yedi yüz ticaret yapıyordum. Batırdım parayı. Ona borcum var. Anlaşılır, hesaplaşılır. Ben zaten ona e, ödemeyi yapacağım. E, ama beş milyon, altı milyon para aldı.
Özür dilerim ama e, otuz beş bin dolar diyor.
Bilmem ne aldı. Benim yerim yurdum belli. Ben dolandırıcı da değilim. Benim hakkımda bir tane şikayet yok. Sicilim de tertemiz.
Zeliha Hanım konuşur musunuz kendisiyle?
Anlatabiliyor muyum? Benim yerim yurdum belli. Ben kimseyi dolandırmadım.
Hayır diyor. Ne kadar para aldı sizden?
Ben zaten o kızın babasıyla konuştum.
O zaman doktora gidelim buradan hemen.
Babası söyledi bana.
Doktor
Bana bunu. Zeliha baban söyledi bana bunu.
aklım.
Sen çıkar bakalım bana ne para vermişsin. Hesaplaşalım o zaman.
Ben sana iki buçuk milyon verdiysem para beş milyon oldu.
Ya var mı böyle bir şey ya?
Döviz bazında verildi paralar otuz beş bin dolar, on dört bin euro, dokuz yüz elli dört gram altın banka hesaplarından belli. T L olarak olan paraları da altın bazında hesapladık. Kabul ettin. Senet, senet imzaladın.
Varsa öyle bir şey gidersin icraya.
Ee, altın, altın, alt.
İcraya gidersin. İcrada bu konu
İcraya neden gitmiyorum çünkü üstüne bir şey yok. İcraya yüz milyonluk da senet imzalarım diyor. Önemli değil diyor. Ondan sonra ödememek için yapıyor şu anda da bunu. Bu benim on senelik birikimim. on senedir on iki senedir çalışıyorum.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ee,
Hesaplarımı gördü. Hepsi altın, dolar, euro. Minnoş para gönder gece arıyor.
öyle bir şey yok.
Minnoş tefecilere bulaştım. Minnoş kıskançlık tripleri. Şimdi inkar ediyor.
Ya bunlar ya
iki buçuk milyon aldıysa iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dördün başında altın bazında yükseldi.
bunlar yalan. Bunlar yalan. Bunlar yalan.
Hangisi yalan? Bir dakika Mümin Bey de konuşsun.
Ve emin ol ki seni de
Senetleri
sunacağım yani.
Ya beyefendi o zaman madem akli dengesi yerinde değilse ki ben bu sağlıklı bir kadın görüyorum burada.
zorla mı imzalattım?
Neden aşk yaşadınız? Neden borç aldınız? Neden?
Ne alakası? Ablacığım ben onu zaten yeni öğrendim.
Neden bir buçuk sene o zaman benimle sevgili olmuş? Param bitene kadar benden parayı almış.
Baba, babasıyla konuşunca öğrendim. Benim kızım dedi normal değil dedi. Bir sürü muhabbet var.
Ya beyefendi babasıyla neden konuştunuz?
Şimdi Allah Allah.
Babasıyla neden konuştunuz?
Ben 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 kimseyi dolandırmadım.
Babam mı demiş bu kız benim kızım normal değil. Babam arkandayım diyor.
Benim yerim yurdum da belli.
Peki ne zaman ödeyeceksiniz? Şimdi üç gün önce aramışsınız. İşte ayda yirmi bin yirmi bin T L'den bahsediyoruz. Ödeyeceğim. yirmi bin T L'ye vallahi bir beş altı yılda falan, yani be, kaç yılda beş bin?
beş altı yılda da olmuyor.
beş altı yılda da olmuyor.
beş altı yılda da olmuyor.
beş milyonu ayda yirmi binle biraz zor ödersiniz ya.
beş milyon öyle bir para olabilir mi öyle bir para ya? beş milyondan bahsediyorsunuz ya.
otuz beş bin dolar, on dört bin euro, dokuz yüz elli dört gram altın. Altın senetlerini euroya çevirdik, kendin imzaladın. Kız kardeşinin de evinde kendin imzaladın.
Ya.
Altın senedi olmadığı için euroya çevirdik senetleri.
Bak şu anda şu anda şu an şu an şu anda şu anda boşa konuşuyoruz.
Geleceğimi elimden alıyor yalnız. Gerçekten geleceğimi elimden alıyor.
Mümin Bey ne iş yapıyorsunuz siz? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Şu anda boşa konuşuyoruz.
<laughs> Geleceğimi elimden alıyor.
Banka hesap banka hesaplarından çıkarılır. Bir ortada bir yanlış varsa düzeltilir.
Senet imzaladı.
Bir saniye, bir ben konuşayım.
<laughs> Düzeltecek bir şey yok. Senet imzaladı.
Senetleriniz var beyefendi. Bir de ağlıyor.
Senet imzaladı.
Zeliha'nın ağlaması, bu kadar aşk yaşamışsınız.
Ee,
üç dört gün önce aramışsınız. Minnoşum demişsiniz. Seviyor musunuz hala Zeliha Hanım'ı?
kim demiş minnoşum? Ya ablacığım bak şimdi beni bir orada sanki böyle kadınları kandıran dolandırıcılar gibi tanıtıyorsunuz. Yanlış bir ima kullanıyorsunuz şu anda.
Soru soruyoruz, tanıtmıyoruz. Hayır Zeliha Hanım'ı.
Ben öyle bir insan değilim. Ben hayatımda kimseyi dolandırmadım.
Peki Zeliha'dan bu kadar parayı gece üçte arayıp, gece üçte arayıp beni jandarmalar alıp götürecekler diye, e, minnoşum diyerek farklı taktiklerle, farklı taktiklerle para almışsınız kendisinden.
O kadını da dolandırmadım. Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir hiç hiç öyle bir şey yok.
Tefeciler için para aldı. Şirket borçları için para aldı.
Bakın hanımefendi hiç
Tefeciler için para aldı. Şirket borçları için para aldı.
hiç hiç öyle bir şey yok.
Tefeciler için aldı. Şirket borçları için.
Siz siz de oradasınız. Madem bankadan atılan paraları çıkarır de dekontunu neyse anlaşılır.
Olur biter gider.
E tamam, arabuluculuk yaparız. Sizi ekrana çıkmak zorunda da değilsiniz. Ee,
Ya ne ekranı? Ben zaten çıkamam ablacığım. Ne ekranı ya?
çıkma, ben sana çık da demiyorum zaten. Ama niye çıkamıyorsun, ben onu anlamadım.
Niye çıkamayayım? Ben ne yapacağım orada çıkıp abla? Ben kimseyi dolandırmıyorum.
Ama sonuçta
Benim sicilim de tertemiz, her şeyim tertemiz. Ben dolandırıcı mıyım ben?
hayır, bunu Zeliha Hanım söylüyor.
Ben do...
Zeliha Hanım söylüyor.
Ya Zeliha Hanım söyler, Zeliha, Zeliha Hanım her şeyi söyler. Annesinin babasının hakkında neler söylüyor? Babasına küfreden adam o.
Nasıl Zeliha Hanım?
Anasına küfreden anam o. Ba- İnsan o. Bağırtırmayın beni.
O annesiyle babasının arasındaki problem, yani Zeliha ile ailesinin arasındaki problem, bizim konumuzla ne alakası var?
Ya ne konumuz sü- sürekli Zeliha Hanım öyle söylüyor, Zeliha Hanım böyle söylüyor, şöyle söylüyor. Zeliha Hanım söyler. Zeliha Hanım her annesinin hakkında da söylüyor. Babasının hakkında da söylüyor.
Şimdi bakın e, siz e, battığınızı ve para aldığınızı zaten kabul ediyorsunuz. Ama e, borçsa eğer bu,
Belli
bu, aldığınız parayı bile kabul etmiyorsunuz yani.
belli bir miktar borç var. Bankadan çıkarırlar, hesaplanır, anlaşılır, olur biter.
Bankadan çıkartmaya gerek yok. Didem Hanım senet imzaladı. Kabul etti, senet imzaladı. Beraber oturduk, hesapladık hepsini.
Böyle bir şey yok ya.
O senette de otuz beş bin dolar, on dört bin euro, e, dokuz yüz elli dört gram altın, bu senetleri var mı senetlerde bunlar?
Öyle bir şey yok diyor. Tabii tabii çantamda şu an senetlerim yanımda.
Tamam, ben o senetleri de göstereceğim. Siz ekrana çıkmak zorunda değilsiniz. Bir kadının mağduriyeti gitsin, yeterli olan o benim için. Tamam mı Mümin Bey?
Senetleri kendi imzaladı, beraber hesapladık, imzaladı.
Do- Dolayısıyla lütfen siz de buraya gelin. Ee, bir aranıza arabulucu olalım. Bu senetleri nasıl ödeyeceksiniz, ne yapacaksınız? Tunca Hanım bununla ilgili olarak hukuki destek de verir. Hem size hem sevgili Zeliha Hanım'a. Sevgili Zeliha'cığım, Mümin'le konuşalım biz.
Tamam.
Ee, borcu daha paranın aldığı bir bölümünü kabul ediyor ama hepsini kabul etmiyor. Şu senetlere de biz bakalım. Arkasında ne yapacağımızı bir görelim lütfen.
Tamam.
Tamam, seni dışarı alalım. Ee, devam edelim biz.